Buralar tanıdık geldi mi?
10 dakika önce geçtiğimiz yola benziyor bana sorarsan.
Ne yani <laughs> ben daireler çizip duruyorum ve siz beni uyarmıyorsunuz.
Sinir bozucu sessizliğimden bir şey çıkarırsın sandım.
Peki, <clears throat> evet. Kaybolduk işte. En iyisi haritaya bakalım. Haritanız var mı?
Cep telefonumda var ama oyunu kapatmak istemiyorum.
Tamam.
Ne yapıyorsun sen?
Sanırım bir çukura girdik.
O zaman birinin arabayı itmesi gerekecek. 16 yaşında olan itebilir.
Henüz <laughs> ben 16 yaşında değilim.
Çık dışarı.
Peki. Tamam, çalıştırın ama dikkat edin de. Yavaş. Peki, yeniden ama bu sefer daha yavaş olun lütfen.
Oh.
Keşke şimdi dağ kadını elinde bir etekle çıka gelse. Ah.